Karşılaşma bulundu.
Ha ya split buldu ya gene la. Neyse Reyna alayım.
Maybe only one cage.
Can we go there?
Yeah, can we go B? He's here.
I need heal. Oh, they're picking you. Four.
1 HP race.
Four. What is this, man? Oğlum 4 kişi mid.
Yerleştiriliyor.
All.
Ayakta kalan son oyuncu.
Under heaven and heaven.
Taretimiz gitti.
Bir düşman kaldı.
Heaven.
Son 30 saniye.
Dink. You dink him. He's 1 HP.
Alarm botu kuruluyor.
I believe in you, bro.
Botumu kırdılar.
Let's go B.
Can you heal me, Sage? Go back. Go back, bbl.
Go back?
Nice, bro.
Bro.
Nice, man.
Let's go.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
<laughs> Nice race.
Dikkat dikkat!
Gözlerini kapatalım.
Spike ortada düştü.
Spike taşıyıcımız öldü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Of course ya. Harbiden of course moruk.
Çanta yok.
Av başladı. Titriyecekler. Spike bende. Daha!
Spike A'da düştü.
One heaven.
Can you heal me?
Focus on heaven.
You can res me.
Reis öldü.
One city. Focus city, focus city. Elbow, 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 bro.
Bir düşman kaldı.
Heaven, heaven, heaven.
Let me ace.
Nice.
Bro, let me ace, man.
MDLL, you are insane, brother. You are insane, man.
İyileştiriyorum.
Thank you, man. You are insane as well.
Rakip kendinde görünüyor. Ama kalpleri başka şeyler
You are my kanka.
Yes,
anlatıyor.
You are my kardeşim.
you are my kanka. Yes, yes bro.
Seni seviyorum, seni özledim abi.
<laughs>
Allahu Ekber işim abi.
What?
Ardıcan first abi.
Ben de seni seviyorum abi.
İyiyim abi.
Nasılsın abi? İyi misin abi?
Harmanım.
Alarm botu çıktı.
Harmanım.
<laughs> Harmanım baba harmanım ha.
Harmanım sigaramını mışımını.
Gözlerini kapatalım.
Sayfa.
Two guys left.
I can flash here, I can flash
Come B, come B, free B, free B, come. Free B, guys, come, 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 come.
He can be backside.
Yes, easy, bro, easy.
I have flash.
Heaven, heaven, heaven.
Ne görecekler?
Gözcü yerleştiriliyor.
Ah be tatlım. Bir düşman kaldı.
Heaven, heaven,
Tertemiz.
Dolduruyorum.
Nice.
Senin için.
Raise the city.
Spike yerinde.
Two guys there, two guys there. Fuck me.
Unlucky. Nice one.
Two guys city, two guys city.
İzini buldum.
All city or?
Two, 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 two city.
Yokmuş. Bir düşman kaldı.
<laughs>
Under, new box, new box.
Dikkat!
Hepsi gitti.
Nice, kanka.
Nice guys.
Ama ben doymadım. Ne görecekler ki?
Tarek gitti.
Gözlerini kapatalım.
I'm tilted.
Will be side. One with fence, one fence, one city.
Bir düşman kaldı.
Heaven, heaven, heaven.
Oh my god, guys. In this AIMDLL, bro, is on the fucking next level.
Çanta yolda.
<laughs> No, bro, no.
Bundan kim sıkılır ya?
Lucky man, lucky.
Şahsen patlıyorum.
Bro, next level, man. What the fuck is this shit?
I don't know, man.
He's cheating, bro.
Bro, all my viewers are saying you are on maybe next level. Why?
He's on cocaine, bro.
I don't know. What? No, man, no.
You don't know. You are on cocaine. I know, I know. Cocaine.
No, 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 bro. I don't like it. What the fuck?
Bro, Bro, I know Turkish people.
You like it?
Come on. How many grams did you take today?
<laughs> What the fuck are you talking about, man? I don't understand.
Gözlerini kapatalım.
I can.
Can we take?
Okay.
Nice try, man.
Nice try.
Başladı.
Close, close, close. He's close.
Çanta yolda.
Backside clear.
Ne görecekler ki?
Gözcü yerleştiriliyor.
Out, out, out.
Gözlerini kapatalım.
Sarmal bomba yolda. Sarmal yolda.
Direnme.
Backside, nice.
Oh, on top, heaven, AVP, bro. Two guys heaven AVP. Or one.
Bir düşman kaldı.
One more, one more.
One more.
AVP Reyna.
I have
Hızlı bittiği için şükret.
Çanta yolda.
Titriyecekler. Kör ahmaklar.
Two guys there.
Dikkat dikkat.
Ayakta kalan son oyuncu.
Lucky.
Spike A'da düştü.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
A, A, A. Four, four guys, four guys. A.
Orada.
Here, here, here.
Dolduruyorum. Çanta yolda.
Heaven.
Dolduruyorum.
Zavallı.
Ramp, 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 hello, hello.
Dolduruyorum. Yes be.
Bir düşman kaldı.
Anladım.
Sky is fucking orb.
Okay, good job. Oğlum kör olduk lan aldasın.
Bro, all my viewers are saying go play with him. 100,
Ben de aldım amına.
105
100 viewers.
Bariyer kuruldu.
Bro, you are famous.
Ne görecekler ki?
Çanta yolda. Son düşman temizlendi.
I think not working shotgun in my
Hands.
Dans etmek istiyorlarsa ilk adım benden.
Because you need to shoot to the body, bro.
<laughs> Orada.
I will try again.
That's why.
I will try again. I will try again.
Hey, hey,
What?
hey. Why you are not my friend and we play together?
Okay, bro, just end me friend after game. Play together.
Okay, but no cocaine, okay?
Yeah. <laughs>
Ayakta kalan son oyuncu.
Adios.
Bir düşman kaldı.
Side.
No, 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 guys. I'm not gonna believe this. No, fuck it. I'm done, guys.
Why, bro?
What did you eat today?
I'm done, bro. I'm done, bro.
What did you eat today, bro?
There is 140 guys saying, oh my god. I am done, bro.
Tek tabanca.
Please, I'm not gonna play this.
Why, bro?
Nafile çabalar.
Bro, you see? Headshot angle.
BBL, what did you eat today? What did you eat?
Nothing, bro. I'm eating only kebab, bro.
Oh,
Adana kebab.
Only kebab. Oh my god, okay.
Give me back.
My power is my kebab, bro.
Var mı bana alan?
Power.
Orada.
Polish Kebab.
Adana kebab.
Hello, hello.
Yeah, yeah. Eat Adana kebab, bro.
Oh, kebab.
I will.
Bro, not only kebab. Adana kebab, bro. Wait.
No, not only kebab.
No doner?
Kebab and what?
No doner?
What?
No doner,
Adana, what is this?
Adana is Turkey best city on kebab, bro.
Doner kebab?
City. Adana kebab, bro. Not only kebab.
Bro, I live in Poland, bro. I need.
Ne görecekler?
Bariyer kuruldu.
K-Shay, K-Shay. Come with me, Rice. Come with me, come with me.
Ne görecekler ki?
Oh my god.
Titriyecekler.
Dolduruyorum.
Güle güle.
Daha çok çalış.
I'm gonna pick.
Bir düşman kaldı.
Çanta yolda.
Last one right side, China.
Orada.
Dolduruyorum. Beklenen oldu.
İzini buldum.
Bomba dostum yolda.
Spike A'da düştü.
Dolduruyorum. Benim kopya iptal.
Okay, guys, I'm gonna do something crazy, okay?
Çanta yolda. Çanta yolda.
Left side.
Okay, not crazy.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı. Yakıştırın.
Nice south right.
Hepsi gitti. Ama ben doymadım.
Give me ecos.
Ne görecekler ki? Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
On default, Skye minus 40. Trust my call, my love.
I lot mid.
Gözlerini kapatalım.
I'm coming to help mid. I'm with you. I have mates.
Titriyecekler. Reis öldü.
I'm playing corner, guys. Come.
İzini buldum.
One could be inside vent.
They're pushing corner.
No. I'm blind.
Side.
Nice.
One lobby, one
Rush out mid.
Killjoy, rotate, bro. Rotate, Killjoy.
Wait, wait, chill. No, one from.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
You can save bro if you want. Nice try, it's okay.
Av başladı.
1 HP. Nice, nice.
Skye could be B heaven.
One water.
Çanta yolda. Çanta yolda.
One bullet, one bullet.
Bir düşman kaldı.
Last one.
Nice boys, good job.
Savunucular kazandı.
Zaferin tadı, barutun kokusu.
Bay bay.
Bye bye.
Gidiyoruz. Yol uzun. İstanbul'a gideceğiz. Lüleburgaz İstanbul.
Bakın.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bye bye chat.
Zıbap övüş.
Zıbap.
Görüşürüz. Bye bye.
Gene gelin.
Tamam.
Dance, dance.